Pazar sürprizinden hepinize günaydınlar. Harika bir yaz mevsimi geçirdiğimiz şu günlerde havalar kadar sıcak bir pazar sürpriziyle karşınızdayız. üç saat boyunca ünlülerin renkli dünyasının nabzını tutacağımız programa renkli haberlerle başlıyoruz.
Magazin dünyası renkli bir haftayı geride bıraktı. İşte ünlüler dünyasından son gelişmeleri derlediğimiz haber turumuz sizlerle. Berker Güven'i İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Sevgilisi Nihal Yalçın'la dolu dolu bir yaz tatili yapmışlar.
Ya gezdik zaten bayağı bir Amerika'ya gittik hani biliyorsunuz. Ondan sonra Londra'ya gittik, birkaç yere daha gittik öyle Çeşme, Marmaris vesaire, biraz gizli yerlerde takıldık öyle çok şey yapmadık. <laughs> Öyle çok magazinin görebileceği yerlerde takılmadık.
Göremedik çoğunlukla zaten, evet.
Ondan sonra biraz kafamızı dinlemek istedik, hani keyif yaptık. Gezdik, daha önümüzde yaz bitmedi. Belki gideriz bir yerlere ama biraz dinlenmekte de fayda var. İstanbul şu an güzel ya. Çok kalabalık değil ya. O yüzden keyifli keyifli.
Sessiz, sakin.
İstanbul'un tadı şu an çıkıyor.
Melisa Doğu'yu gecelerde görüntülüyoruz. Bu yazı İstanbul'da geçirmeyi tercih etmiş fakat sıcaklardan dolayı biraz pişman olmuş.
İstanbul yazın ayrı bir tadı var ki ben yazları yani hep Çeşme'deyim genelde. Böyle bu yaz biraz İstanbul'da vakit geçirmek istedim. İşler vardı, onlarla ilgilenmek istedim ama en sıcak yazına denk geldim İstanbul'un. Biraz pişman olmadım değil yani. O yüzden bakalım, bir kaçacağım Urla'ya önümüzdeki hafta. Çeşme Urla yapar, gene döner artık işler güçler başlar.
Elif Buse Doğan ve Irmak Arıcı'yı bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Elif Buse Doğan müzik tarzını pop türüne kaydırmaya başladı. Bunun bir sebebi var mı acaba?
Ha, bu arada Irmak bana bir sürü beste attı. Bunları dinle dinle diye. Önce arabeskleri atmış, sonra da popları attı. Bunları da dinle diye. Yani aslında ben kendimi müzisyen ve yorumcu olarak tanımladığım için her şeyi okuyorum. Ee, beste önemli. Eğer bir şey hissediyorsam tarzı, türü çok önemli değil. O yüzden böyle şeyler de benden duymaya devam edeceksiniz. E, ama halk müziği de tabii ki okuyacağım.
Deha Bilimler Kıbrıs'ta sahne aldı. Ünlü şarkıcı sık sık cover şarkılar çıkartıyor. Bakın bunun sebebini neye bağlıyor?
Uzun zamandır planladığım bir dokuz şarkılık bir babamın şarkıları albüm var. Ki tam bir cover albüm. Bütün sahnede okuduğum ve babamla beraber dinlediğimiz, babamın arabada dinlediği şarkıları dokuz şarkılık bir cover albüm haline getirdim.
Sakiler grubunun Kıbrıs sahnesine uzanıyoruz. Ekim ayında iddialı bir proje çıkaracaklarmış.
Ee, şu an çıkacak olan yani sıradaki projemiz biraz onu geride bırakacak yani. İddialı geliyoruz birazcık da. Sürpriz olsun.
Çok büyük ters köşe olacak ve özlenen şarkılar güzel olacak.
Ne zaman sevenlerle buluşacak belli mi?
Az kaldı.
Ekim'de.
Çok çok az kaldı. Ekim ilk haftası, ikinci haftası gibi,
Ek, Ekim'in ilk haftası gibi çıkmayı planlıyorum.
Melike Şahin Kıbrıs'ta konser verdi. Güzel şarkıcı pembe ışıltılı sahne kıyafetiyle göz kamaştırdı.
Çözelim hadi düğümlerini, acısı diri.
Melike Şahin sevilen şarkılarıyla Kıbrıs'taki sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Derya Bedavacı da Kıbrıs'ta sahne alan isimlerdendi. Tarzının dışında hareketli bir şarkı çıkaracakmış.
İlk defa bir hareketli şarkı çıkaracağım. Roman havası hatta dokuz sekizlik bir şarkı. Harbiye'de çektik hatta klibini.
Murat Başaran'ın Kıbrıs sahnesine uzanıyoruz. Bu yıl yeni çıkaracağı şarkılarla adından söz ettirecekmiş.
Bir ay. Yani on beş gün aslında da hani ne olur ne olmaz diye bir ay. Bir ay sonra tüm e, müzik kanallarında e, sizlerle birlikte olacağız. Yeni klibimle. E, bu sene e, ondan sonra bir klibim daha var. Sonra bir düet var. E, bu sene Murat Başaran yılı olacak.
Tan Taşçı düzenlemesi Faslı prodüktör Ramon'a ait olan yeni şarkısı Defoluyorum'un klibini müzikseverlerin beğenisine sundu.
Sanki köklerimden sökülür gibiyim, yaprağım düşmeden yok oluyorum.
Cengiz İmren söz ve müziği kendisine ait olan Kabul isimli yeni şarkısını müzikseverlerin beğenisine sundu.
Kabul seni her gün her gün her gün sevmezsem, kabul yüreğini evin gibi görmezsem.
Cumhurbaşkanlığı himayesinde Türkiye'de bu yıl yedincisi düzenlenecek olan Dünya Motocross Şampiyonası dört sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde Afyonkarahisar'da yapılacak. Şevval Sam, Sıla, Sefo, Madrigal ve Ceylan Ertem festivalde sahneye çıkacak.
Merhaba, ben Sefo. yedi Eylül'de Afyon'da Motofest'te görüşmek üzere arkadaşlar. Çok güzel bir konserimiz olacak. Hepinizi bekliyorum. Çok eğleneceğiz.
Merhabalar. Müzik, eğlence ve yarışlar. sekiz Eylül Afyon Motofest'teyim. Manisi olmayan herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere.
Belaruslu şarkıcı Olga Napoli'nin düğününde Gülben Ergen sahneye çıktı. Ergen, gelin Olga Napoli ile düet yaptı.
Hadi birlikte o zaman.
Sanki her şey sana kalmış. Yok mu bu işte bir yanlış? Herkes ellerinden kaymış. Bu mutlu geceye hayatımda ilk defa gelinle sahneye çıktım. Olga'ya büyük alkışlar.
Olga Napoli ile düet yapan Mustafa Sandal düğüne video ile katıldı.
Olgam, Ahmet'im, kusura bakmayın düğünde olamıyorum yani düğününüzde çok olmak istedim biliyorsunuz. Şu an Bursa'da sahnedeyim, hatta kulisteyim, sahnedeyim. Kulisteyim. Size bir ömür dolusu mutluluklar diliyorum.
Karanlıklar çökmüş üstüme, üstüme. Odalarda bir güneş, nerede var? Kırılmazdım böyle kendime, kendime.
Didem Kınalı yeni şarkısına doğup büyüdüğü Kuştepe'de klip çekti. Didem Kınalı engellemelere rağmen müziğe devam edeceğini söyledi.
Yani apırsalar da köpürseler de engel koysalar da ben bu şarkıcı camiasında iki senedir varım. Koşturuyorum, mücadele ediyorum. Daha da olacak.
otuz beşinci Uluslararası Şile Bezi Kültür ve Sanat Festivali'nde Şileli merhum usta oyuncu İsmet Ay anısına yaptırılan İsmet Ay sahnesi yeniden canlandı. Festival kapsamında Şevket Çoruh ve Günay Karacaoğlu birlikte rol aldıkları Bir Baba Hamlet oyununu sahneledi.
Hadi başlayalım.
Biz de başlamıştı böyle.
Oyun öyle başlamıyor. Hamlet oynuyoruz, tragedi oynuyoruz burada.
Aa, tragediden sonra.
Hanımefendiler. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum ben? Açtı şişe hanımefendi.
Ben mi yapıyorum onları? Kim var orada? Kime dur diyorsun?
Kime dur ben de bilmiyorum. Gerçi benim Şile'de pek tanıdığım.
Festivale söyleşi için gelen duayen sanatçılar Haldun Dormen, Müjdat Gezen ve Mustafa Alabora önce İsmet Ay'ın mezarını ziyaret etti, ardından söyleşiye katıldı.
Biraz daha bekletmiş kaldı. Bu şimdi kim bilir ne dediyse Atacan. Bizim de Şile'de deprem oldu. Orada vazolar düştü. Benim de vazolarım kırıldı. Vatan sağ olsun diyeceğim. Ama ben kendimi tutamadım. Allah senin belanı vermesin.